Efendim esmer olduğu, fakat esmerliği saf bir, yani sade bir esmerlik, yanaklarında bir pembelik olacağı, saçının kıvırcık olacağı, hatta çok kıvırcık olacağı, aşırı böyle, şimdi bazı gençler var ya, kafalarını böyle bir şeyler sürüyorlar, jöleler mi möleler mi böyle dik tutuyorlar saçlarını ya, aynı öyle diyor, saçları böyle dik duracak. Artık o gençler benzemesinler ona madem öyle canım. Deccallah bir lüzum yok yani böyle, öyle şeyler yakışmıyor demektir. Deccal aynı öyle olacak diyor. Ben de görünce kitapta baktım, öyle hatırladım tabii. Eskiden böyle bir şeyler yoktu. Şimdi böyle sivriltiyorlar saçlarını. Şey gibi duruyor sanki e, çivi gibi. Öyle olacak. Efendim, gözleri ayıplı. Tabii hadis-i şeriflerde, kim hadis-i şerifte sağ gözü şöyle, sol gözü böyle, biraz rivayetler farklı ve muhtelif ve fazla. E, bu itibarla e, hadis-i şeriflerin özeti olarak toplayacağımız mana, Kadı İyaz Hazretleri bu rivayetler arasında bir derleme yapmış. İmam-ı Nevevi Hazretleri de bunu çok güzel görmüş. İki gözü de ayıplı. Bu gözleri çok önemli. Ee, şaşı manasından ziyade ayıplı manasına. Şöyle ki, gözünün biri görmüyor. Yani ziyası yok, gözün ışığı yok, gözün aydınlığı yok. Göz var fakat görmüyor. Ve cam gibi, yeşil cam gibi. Gözün biri yeşil cam gibi. Fakat görmüyor. Gözün biri iri üzüm tanesi gibi dışarıda. Bu çok önemli ve belirgin bir alamet. Her görenin fark edeceği bir işaret. Ve gözünün kenarında, burun tarafı demek şuradır. Gözün şu tarafında. Burada da tabii bazı ihtilaflar varsa da bunlar kesin de hangi göz olduğu meselesinde bazı rivayetlerde iki göz ama e, bazı rivayetlerde efendim gözün Yanında bir et var. Kalın bir et, deri parçası. Bayağı belirgin bir şekilde gözü kapatacak şekilde, gözü kapatmaya yakın bir şekilde bir et gözünün kenarında var. Şimdi tabii bu adam insan, Yahudilerden olan bir insan. Tabii bazı rivayetlerde tam insan, ana babası insan, bazı rivayetlerde cin karışımı var. Yani e, efendim cinlerin de bazı çocukları oluyor. Cinle evlenip de çocuk doğuranlar da oluyor. E, bunlar önümüzde daha ziyade vuzuğa kavuşur. Ondan sonra bazı rivayetlerde kısa olduğu zikrediliyor. Bazı rivayetlerde uzun olduğu zikrediliyor. Tabi burada e, kısa olan rivayetlerin de yorumu şöyle yapılıyor. En ve boy orantısı olarak kısa. Yani o kadar eni olanın boyu daha fazla olması lazım. Yoksa boylu, cüsseli vücutlu ama enine göre boyu kısa. Diyelim üç metre, dört metre. Ama eni de iki metre ise ne, ne oluyor? Genel görünümde kısa oluyor. Bu manada anlayalım. Ondan sonra iki dizlerin arası açık. Dizlerinde çarpıklık da var. Bir de e, dizlerle bu baldırlar böyle açılarak yürürler ya. Bacakları açık vaziyette yürüyor. Efendim cüssesi büyük. Yani cüsse olarak cüssesi büyük. İşte kafasının saçları ağacın dalları gibi. Ağacın dalları gibi çok ve ayakta. Bütün böyle dikik saçları. Ne acayip bir şekil. Hiç internette falan bunun filmini yaptılar mı acaba? Bu tariflere göre bir şey çıkarabilirler yani. Aşırı kıvırcık dediğimiz saçlar kırık. Suyla kuma diyor rüzgar vursa gibi. Suyla kum karıştığında rüzgar vurup da ona öyle bir şekil verse gibi bir hal. İki gözün arasında şurada ne yazıyor? K, F, R. Harf olarak ama böyle nasip etmiş.
Babasını diyor, babası uzun boylu, sık etli, burnu gaga gibi. Babası onu söylüyor. Annesi çok etli, çok şişman ve uzun göğüslü. Annesini tarif ediyor. Efendim, tüyleri, kılları çok sert olan bir eşeği var. E şimdi, demin geçen hafta dedim, uçağa nasıl diyeceksin ki tüyleri sert? Eşeğine uçak dersen, tüyleri serti nereye koyacaksın? Yani bu <laughs> hakiki eşek yani. Ve iki kulağının arası diyor, kaç arşın? Hadis-i şerifler, sahih hadis-i şerifler bunlar beyan ediyor. İleride tabii bu konuları işlerim. kırk arşın. E böyle bir eşek ol, merkep olur mu? Olmaz olur mu dünyada? Ne eşekler görecek? Bu, bu şekilde efendim bu e, genetik şifrelerle oynanırsa, bu genetikler bozulursa, hormonlamalar, klonlamalar, bilmem neler olursa, neler çıkacağına kimsenin aklı sırrı ermez. Hadis-i şerife iman edeceksin. Tevile lüzum yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Burak'ı gibi sanki. Burak ne yapıyordu? Gözünün uzandığı en ücra köşeye adımını attığı gibi Deccal'ın merkebi de en uzak nereye görüyor? Ayağını oraya atacak. E tabi yani adam